Videomuza hoş geldiniz. Tozlu Yaka yeni bölümünde bizleri neler bekliyor, yaşanacaklar ve daha fazlası sizler için hazırladığımız analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce Vefa'nın katili bir an önce bulunsun diyenler videomuza like atarak kitlemizi senaristlere gösterelim. Dizimizin yeni bölümünde Çağrı ve Zeyno'nun sevgili olacağı kesin gelen bilgiler arasında yer almaktadır. Öncelikle sizleri mutlu edelim. Ayrıca Ali her ne kadar Cemre'yi Vefa'yı öldürme konusunda suçlamış olsa da, Cemre hiçbir şey yapmamış, çatıya neden çıktın açıklamasını yapmayı başaracaktır. Ama Cemre olanlar karşısında dayanamayıp çatıdan atlayıp intihar etmek isteyecek. Ali onu kurtaracaktır. Ali ise Cemre olan duygularına rağmen Vefa'nın ölümü hakkında suçlu olan kimseyi asla affetmeyecek ve sonuna kadar hesap soracaktır. Ali karşısında Kenan'ın olduğunu bilmeden hareket etmeye devam edecek, çok yakın davranmaya başlayacak. Analizimiz burada sona erdi. Bu tarz analizlerin devamı için abone olmayı unutmayınız.